Bunların hiçbiri, bu dondurmaların hiçbiri Emir'in değil. Hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim. <laughs> Ama yok Emir. Sen bebeksin, yiyemezsin. Tattırayım mı, ister misin? Güzel mi? Beğendin mi?
Efe neredesiniz? Efe neredesiniz annem? Heh.
Beraber dondurma yiyoruz.
Efe hayır, ona yedirme. Bir dakika, şimdi değil. Efe o...
Şimdi!
Hayır anneciğim. Efe hasta olur kardeşin. O bebek dondurma yiyemez o Efe. Annem. Efe o dondurma. Efe o dondurma yiyemez diyorum sana. Sana da yok.
Koksun.
Anneciğim. Efe diyorum sana. Efe beni dinle, kardeşin hasta olursa üzülürsün ama bak. Onun da hem dondurmaları vardı. Neredeler?
Ben, ben aldım.
Ne? Nereye sen aldın? Git. Nerede bakayım bunlar? Efe hepsini buraya mı koydun? Bakayım. Efe diyorum sana. <gasps> Hepsi burada Efe. Ne yapıyorsun sen böyle?
Dondurmaları çalıp çalma.
Gel çabuk buraya, getir onları. Efe getir bunları diyorum sana. Hepsini alacağım şimdi. Efe diyorum gel buraya. Efe buraya gel Efe. Abi senin dondurmaları da almış anneciğim. Sen de dondurma paketini istiyorsun. Efe buraya gel çabuk. Efe ver bakayım o dondurmayı.
Açma benim.
Efe dondurmayı ver diyorum sana. Düştün değil mi? Bir daha dondurma yok Efe, sakın. Sakın. Bak o da onun. Verin bakayım şu depoyu da. Kaldırıyorum hepsini. Hayır, yasak dondurmalar. Ay gene aldı elim. Efe buraya gel Efe. Efe diyorum gel buraya anneciğim. Efe, Efe bir şey diyeceğim. Beni dinle. Beni mi dinle, anlayacaksın annem. Boğazın ağrırsa sonra çok üzülürsün. Yazın söz veriyorum yiyeceğiz. O dondurmaları şimdi içine almadım. Havalar ısın. Bak üşüdün değil mi? Hala yiyorsun. Ver anne. Ay <laughs> gözüne geldi. Kabını da ver bana. Atayım şimdi bu Twister dondurmayı.
Çok güzeldi ama dedi.
Daha yeme annem. Bir daha da kardeşine verme, tamam mı? Tamam annem. Yasak.
Ağlama tamam, hadi gel şeker almaya gidelim anneciğim. Hadi gel bakalım, gel şeker almaya gidelim. Aa, çok az kaldı, geldik geldik. Merhaba.
Merhaba.
Biz şeker almak istiyorduk. Aa, ne güzel şekerleriniz var.
Maalesef çocuğunuz yaramazlık yapmaya başladı.
Yapma anneciğim. Gel Emir, bakalım sana neler alsak.
Bundan mı, bundan mı, bundan mı?
Ee, meyveli şekerlerden istiyoruz ama portakal, karpuz, limon, çilek hepsini istiyoruz. Evet. Ee, bir de bonibon istiyorum.
Yeter mi?
Hayır, daha koyun, daha çok istiyorum. En iyisi şöyle yapalım mı? Bırakın siz bana. Evet.
Ne yaptınız? Bütün şekerlerimizi bitirdiniz.
Hayır, daha bitmedi. Biraz daha dökeyim. Evet, kalanlar da sizin olsun. Şekerlerimizi alalım.
Bu kadar da olmaz ama.
Bonibonlarımızı alıp gidiyoruz. Hadi gel Emir, gidelim anneciğim, gel.
Çekmeceler. Üf ya, bütün şekerlerimi bitirdiler. Ben en iyisi şu yukarıdaki şekerleri çıkartayım.
Eyvah, şekerimiz bitti Emir. Gel biraz daha şekerciye gidip şeker alalım. Alalım mı anneciğim? Hadi gel gidelim. Hadi yürü bakalım annem, gel. Merhaba, biz geldik.
Bir de ürünlerimiz var.
Oo, hepsi çok güzel.
Bir de şeker makinesi var.
Ee, o zaman ben şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Şunu, şunu, şunu. Ee, bunu da istiyorum. Bunu da. Bunu da. Bir de bunu istiyorum. Aa, bu horoz da çok güzelmiş.
Bir de o kaldı.
Bunu da aldım. Şu küçükleri de alayım. Hepsini istiyorum.
Bir de bu kalmış.
Çileği de verin. Biz hepsini satın aldık. Teşekkür ediyoruz.
Ama bir şey diyebilir miyim? Hepsini alamazsınız.
Biz hepsini aldık. Görüşmek üzere. Gel Emir, gidelim bak. Anne bir sürü şekerler aldı.
Al bakalım, bu da senin olsun. Bunlar da hepsi senin olsun. Hadi gel anneciğim. Hadi gel annem, gidelim. Şeker bitti diye ağlanır mı? Yenisini alırız. Hadi gel gidelim. Ağlama. Gel bakalım, yenisini alalım gidip gel. Gel gel.
Yeter artık ya. Bütün ürünlerimi bitiriyorlar. Depolu, depodakileri çıkartayım da ürünüm olsun.
Tamam işte, hadi gel gidelim, ağlama yeter. Bak sana neler alacağım. Merhaba, biz geldik yine. Aa, neden üzgünsünüz?
Çünkü bütün ürünlerimizi bitiriyorsunuz.
Ama çok güzel şeyler var burada.
Üstlerde de var.
İnanmıyorum, bu nasıl bakayım? Aa, çok güzel bir sakız geldi şansıma.
İsterseniz buraya açıp koyabiliyorsunuz.
Çok güzelmiş. Aa, ben şunu... Aa, Emir, aa bak sana ne buldum. Aa, aa, Emir bunu çok sever. Dur annem, al bakalım. Aa, ama bir kap yok mu neleri? Aa, çok güzel bir şekermiş.
Tuvalet şeker.
Tuvalet şeker mi bu? Ama almak istediklerimi... Oo, diş macunu sakız. Bir kap alabilir miyim? Şunu alayım. Şunu al. Şunları alayım. Şunu alayım, şunu alayım. Bunu, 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 bunu. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Ee, o yumurtalar. Bunları da alayım. Bunu da alayım. Hepsini alıyorum bu sefer. Beyefendi.
Hı.
Hepsini alıyorum. Hepsi bizim oldu. Hepsini güzelce gidelim tadalım bari neler var diye. Bakayım bir de Emir'e tattırayım hatta. Emir bak sana ne buldum. Gel bakalım tadına.
Tadını alacak mısınız?
Ah, gel tadalım anne. Güzel mi? Sevdin mi? Efendim?
Bunu da çocuğa hediye ediyorum.
Oo, çok teşekkür ediyoruz. Alabilir miyiz? Bu da seninmiş anneciğim. Hadi al bakalım. Tostu.
Hazır. Yumurtasını koyalım. Yumurtası hazır. Emir'in de mamasını alalım. Hadi bakalım, kahvaltı saati. Ben geldim. Kahvaltınız geldi. Anneciğim niye öyle bakın?
Bu kimin?
Hangisi?
Bu.
O da senin.
Bu.
O Emir'in.
Yumurta istemiyorum.
Sağlıklı beslenmek zorundasın Efe. Hadi bakalım. Hadi gel anneciğim, mama yiyelim. Emir'in mamasını alalım.
Anne sen de bir şey, sen de bir şey unutmadın mı?
Ne anneciğim? Neyi unuttu?
Hı.
Aa, sütü getirmedim. Dur gidip getireyim. Tüh, onu nasıl unuttuk? Heh, muzluyu götüreyim. Ama ya muzluyu sevmezse? Çilekliyi götüreyim. E ya çilekliyi de istemezse? En iyisi ballı sütü götüreyim. Ballı sütü de çok sevmemişti. Sadeyi mi götürsem? Ya hangisini götürsem? En iyisi hepsini sorayım ben Efe'ye. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Anneciğim sen niye geldin? Yürü abiye soracağız hangi sütü istediğini. Sen daha bebeksin, süt içemezsin. Anneciğim hadi gel bakalım abi hangisini içecek? Efe. Anneciğim hangi sütü içeceğini bilemedim. Hepsini getirdim.
Hepsini içeceğim.
<laughs> Efe hepsini içemezsin. Seç hangisini içeceksen o kalsın. Sadeyi mi istedin?
Ben beslenmek için bu.
Tamam anneciğim, hadi afiyet olsun sana. Emir de mi? Emir'e de mi versek bir tane? Bakalım o olsaydı hangisini seçerdi? Seç bakalım annem. <laughs> Hepsini seçemezsin. <laughs> Anneciğim hepsi seçimsiz. Emir.
Bunu, bunu seçti.
Aa, yere attı.
Bunu seçti o.
Abisi tut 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 yakala, kaçıyor.
Yakın.
Süt, süt hırsızı kaçıyor. <laughs> Anneciğim bizim mamamız başka, bebekler sütü içemez. Tamam mı Emir?
Bebekler sadece bunu içebilir.
Hayır, bebekler onu da içemez.
E bu sade.
Bebekler.
Bu sade içmiyor mu?
Bebekler anne sütü içer. Koy abisi muzluyu.
Bu da.
Al onu, al Efe, al onu. Efe al elinden, al, içecek sütünü yoksa. <laughs> Yakala annem, yakala. <laughs> Emir sana süt yok anneciğim.
Bana ne?
Biz Emir'le mama yiyeceğiz.
Galiba ben
Abi de hoplamayı bırakıp hemen yemeğine otur. Ay bak güçsüzsün, gördün mü? Virüslere karşı korunmak için ne yapmalıyız? Sağlıklı beslenmeliyiz, sütümüzü içmeliyiz, değil mi anneciğim?
Hadi iç. Baksana nasıl güçlendin. Tostunu, yumurtanı bitiriyorsun.
Aa, patlayacak galiba.
Hayır, dikkat et. Hemen şimdi oturuyorsun yemeğine. Anlaştık mı?
E peki bu da mı burada yiyecek?
Anlaştık mı? Anlaştık.
Kardeş kardeş oturarak mı yiyecek böyle?
Hayır, kardeşine de mamasını yedireceğim ben şimdi.
Peki ben buraya sığmam ki. Bunu...
O zaman koltukta oturup yiyebilirsin.
Ha, yok.
Efe, anneciğim. Bir kutu dolusu topumuz var. Ne dersin, Emir'in şeklini çıkaralım mı bununla? Baksana bir sürü.
Evet.
Teyzesi Emir'i koy bakalım yere de bütün topları.
Bakayım mı?
Anneciğim dökme.
Ya.
Efe hayır Efe. Emir'in üstüne dökülür hepsi oğlum. Bak teyzen Emir'i koyuyor. Emir yattı. Efe hiç sevmedi topları.
Toplar geliyor.
Dök bakalım.
Dökme dökme. Getir yere sadece, dökme.
Anneciğim dökme dökme, getir. Bak Emir'e verelim bir tanesini. Al Emir. Şimdi bak Efe, getir bakalım topları.
Ne değişik.
Bakayım.
O top nerede?
Burger topu.
Burger topu mu?
<laughs>
Olsun, getir bak şimdi Emir ayaklarını açacak böyle. Aç Emir. Bak Efe. Efe ne yapıyorsun Efe? Aa, bu bebek bize izin vermiyor ki. Aa, e bebek bize izin vermiyor. Aa, nasıl yapacağız Efe?
Deneyeceğiz.
Aa, Efe yapıyor kafasından. Evet anneciğim devam et, süper gidiyorsun. Evet evet evet.
Teyze sen bırak bence.
Kollarını açmadı.
Sen yapamıyorsun teyzesi, baksana sen ne yaptın?
Aa.
Efe nasıl yaptı? Ben de yardım edebilir miyim Efe buradan?
Etmeyin.
Şuradan yardım edeyim anneciğim ya. Ha?
Evet.
Aferin annem, süper gidiyorsun. Devam et devam et.
Böyle mi?
Evet süper yapıyorsun Efe. Allah, Emir çok heyecanlandı. Dua et de tekme atmasın toplarına Efe.
Allah bozuyor mu?
Hızlan Efe, hızlan.
Onları tek...
Ay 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 ay, çabuk ol Efe. Efe çabuk ol anneciğim. Bu parkuru geçmen lazım.
Teyze topu.
Aa.
Aa! Aman.
Tumbuy! Tumbuy!
<laughs> Ama Emir ne yaptı?
Şimdi!
Hayır Efe, ne yapıyorsun?
En iyisi top havuzuna düşmüş olsun.
Ama sevmedi ki bunları.
Oley.
<gasps> Hiç sevmedi. Efe hiç sevmedi.
Allah toplar gitti.
Eyvah Efe, topları topla anneciğim. Anneciğim hiçbir şey yapamadık. Bu ne biçim şekil oldu böyle?
Top yağmuru.
Efe seninkini yapsak mı?
Tamam.
Efe seninkini yapalım. Emir'inkiyle olmadı ki annem ya. Üf, Emir al sana bu topu o zaman. Boink. Al bir de bu topu. Boink. Bir de bunu. Bir de bunu.
Hoppala. Anneciğim.
Birbirinizi yapmayın.
Sence böyle mi dersin Emir'in izi bu mu? Bakayım sen yat bakayım senin boyun ne oluyor mu?
Hadi uzan, seninkini yapalım.
Anneciğim seninkini yapalım. Bu Emir hiçbir şeyden anlamıyor Efe.
Uzan bakalım. Kolları da aç.